Evet arkadaşlar merhabalar, hürmetler, saygılar, sevgiler. Güzel bir haftayı daha bitirdik. Yani benim için de güzeldi. Evdeydim, karantinadaydım malum biliyorsunuz ama güzel bir haftaydı şükürler olsun. Kurtulduk diyebilirim. Sizler için de umarım güzel bir hafta olmuştur. Derdimiz var, bir sıkıntımız var, bir beklentimiz var. Bu beklenti, bu sıkıntı, bu çile biliyorsunuz ki sınav. E tabi her hafta geçtiğinde ben size yeni bir haftadan merhaba, yeni bir haftadan merhaba arkadaşlar dediğim her geçen süre zarfında e bu sınava da yaklaşıyoruz. Sizleri bu hafta biraz rahatlatmak istiyorum. Bu sınavla ilgili bazı şeyler söylemek istiyorum. Zaten her hafta bu sınavla ilgili bir şeyler söylüyoruz ama biraz daha böyle objektif, biraz daha gerçekçi olmak istiyorum. Sizin de bazı şeylerin farkına varmanızı istiyorum. Hani bu hafta biraz onun üzerine konuşacağım arkadaşlar. E malum yaklaştı. Son güne yaklaşan şeyler bizde bir huzursuzluğa, tedirginliğe, böyle bir rahatsızlığa sebep olur. İşte bu noktada da bizim stresimizin, kaygımızın, endişemizin arttığını ve daha da artacağını gösteren bazı durumlar ortaya çıkıyor. Yıllardır yani bize söylenen şey şu, hayatımızda o kadar büyük bir yer, o kadar büyük bir anlam kaplıyor ki bu sınav dediğimiz şey. E işte ne yapıyoruz? Bunun için biz de korkuyoruz ve geriliyoruz. Yani şu bir gerçektir. Bir şeye ne kadar çok değer verirseniz, bir şeyin ne kadar çok üstüne düşerseniz ya da bir şeyin ne kadar çok hayatınızda yer kaplamasına müsaade ederseniz o şeyle alakalı o kadar çok hata yapıyorsunuz. Biz de yaptık zamanında, yani çok korktuk, çok stres yaptık, kaygılandık, endişelendik, emek verdik, başarılı olamazsak ne yaparız dedik. Yapacak elbet bir şey var yani hepimiz için oldu. E senin için de olacak. Samimiyetimle anlatmaya çalışıyorum. Gergin değilim yani, bak gülümsüyorum da. E şimdi ben tamamen önemsiz demiyorum. Bu konuda bir kere anlaşalım. Ben sadece şunu söylüyorum. Hayatımızdaki diğer önemli şeyler kadar önemli bir sınav yaklaştı. Diğer şeyler kadar önemli. Yani hayatımızdaki zincirin halkalarından bir tanesi. Ama ondan çok daha önemli şeyler var. Mesela sağlığımız çok daha önemli. Özellikle ben geç de olsa bunun farkına vardım ki sağlık her şeyden daha önemli. Ailemiz, kendimize olan güvenimiz. Bunlar arkadaşlar bu sınavdan çok daha önemli şeyler ve biz bu sınav yüzünden bunları bile erteleyebiliyoruz. Bunları bile öteleyebiliyoruz. Ya da biz bu sınav yüzünden bu saydıklarıma bile dikkat etmeden yaşayabiliyoruz. E siz de haklısınız tabii. Çünkü yıllardır size söylenen bazı şeyler var. Hatta ben de söyledim, biz de söyledik. Dedik ki arkadaşlar ya da aileniz dedi ki, öğretmenleriniz dedi ki otuz yıl rahat bir yaşam sürmek istiyorsan bu sene çok önemli. İşte şu dairede oturmak istiyorsan, şu arabayı almak istiyorsan, şu insanlarla bir hayat kurmak istiyorsan, işte oturduğun şehrin yani yaşadığın şehrin en lüks semtinde oturmak istiyorsan bu sınavda başarılı olmalısın dediler sana. Sen de dedin ki böyle bir hayat kurabilmem için, böyle yaşayabilmem için tek çare bu ve tek yapılması gereken şey bu dedin. E ne yaptın o zaman? Bütün hayallerini, bütün beklentilerini, bütün umutlarını bu sınavın üstüne yükledin, durdun.
Bu da ne oluyor işte? Senin ister istemez stres yapmana, kaygı yapmana, korkmana, gerilmene sebep oluyor. Yani bunu yapma demeye çalışıyorum. Bu sınav o kadar da önemli bir sınav değil. Hayatımızda elbet ki bir önemi var. Bunu reddetmiyorum ama yani buradaki önemli olan şey bu sınavda başarılı olduktan sonraki hayatta bakalım başarılı olabilecek misin? Ya da kazandığın o gittiğin üniversitede bakalım o beklediğin başarıyı bulabilecek misin? Çünkü sen de biliyorsun bir sürü öğrenci var. Çok iyi üniversitelere gitmişler, çok iyi eğitimler almışlar ama hayatta henüz hiçbir yere gelememişler ya da herhangi bir başarı sağlayamamışlar. Yani bu öğrenciler gibi de olabilirsin. Bunu da söylemek istiyorum. Ha ne var Ardalan'ında? Asıl olması gereken şey nedir? Özellikle sınava bu kadar az kala senin bilmen gereken şey, gerçekten hissetmen gereken şey nedir diye sorarsan. Bir kere ne durumda olursan ol kardeşim, arkadaşım, kendini sevmelisin. Bak kendini sevmekten vazgeçmemelisin. Kendine olan özgüveninden vazgeçmemelisin. Ailenin desteğini hep arkanda hissetmelisin. Yani ailen bunu sana hissettirmeli. Çünkü bu söylediklerime eğer sahipsen, yani kendini seviyorsan, ailenin desteğini hep arkanda hissediyorsan, bunlar inan bana sınavdan çok daha önemli ayrıntılardır ve zaten bunlara sahipsen ileride başarılı bir hayatının olacağından emin ol. Çünkü sınavda başarısı olan öğrenci fakat bu saydıklarıma sahip olmayan öğrenciler başarılı olamadılar. Ben birçok kez bunu gördüm, birçok kez tecrübe ettim. Sizin de vardır arkadaşlarınız, çevrenizde böyle insanlar, sınıfınızda çok başarılıdır, çok zekidir ama bu saydığım özelliklerden birçoğunu taşımadığı için yok olup kaybolup gitmiştir. Sadece matematik sorularını çözmekle, sadece fizik sorularını çözmekle yetinip kalmıştır. O üniversiteye yerleşmiştir, gitmiştir fakat o üniversitenin meyvelerinden, nimetlerinden faydalanamamıştır, bitirmiştir, diplomasıyla evde oturuyordur. Benim derdim hani böyle olmamanız. O yüzden hani bu söylediklerim tüm derslerden daha çok başarı getirecek sana güzel kardeşim. Yani bu söylediklerimle birlikte hareket etmelisin. Bu sınavı hayatının merkezine koyarak hayatındaki en önemli şey oymuş gibi davranmamalısın. Böyle olursa inan bana daha başarılı olacaksın. Fakat şöyle bir durum da var. Bunu bakın tırnak içine alarak, altını çizerek, fosforlu kalemle üstünden geçerek belirtiyorum. Hayatının merkezine koyma diyorum ama bununla alakalı yapman gereken şeyleri de yapmalısın tabii ki. Yapmak zorundasın. Yapmazsan olmayacak çünkü. Bu sınavı senin hayatındaki en önemli nokta gibi görme. Sadece yapman gerekeni yap ve bekle, kenara çekil. Bunun için gereğinden fazla stres, gereğinden fazla kaygı yaşama. Bunun için gereğinden fazla korkma, geleceğinden korkma. Eğer bu sınavda başarısız olursam gelecekte bir sürü sıkıntı yaşayacağım diye herhangi bir gelecek kaygısı yaşamaktan korkma. Çünkü saydığım özellikleri kendinde taşımayı başarabilirsen güzel bir geleceğin olacak ki birçok kişinin de bu şekilde güzel bir geleceği oldu. O yüzden sen kendini darlama. Kalan süreçte korkma kardeşim. Stresini ve kaygını kontrol altına al. Sınavın hayatındaki en önemli şey olmadığının farkına var lütfen. Dediğim gibi sadece sınavı kazanarak başarıya ulaşamayacağını beni izleyen herkes ya da bilinçli Olan her öğrenci biliyor ki onun ard alanında çok büyük bir hayat seni bekliyor. Çok büyük bir mücadele seni bekliyor. O sebepten ötürü de bu mücadeleyle başa çıkabilmen için gerekli olan ilk adımı at ve korkma. Şuna da inan, hayatındaki en önemli şey bu değil. Lütfen hayatının en önemli şeyi buymuş gibi davranma. Çünkü öyle davrandığın sürece hata yapma olasılığını artıracaksın. Kendine güvenin tam olsun, ailene güvenin tam olsun, geleceğe güvenin tam olsun. Başarı senin olsun kardeşim. Kolay gelsin. Kestik.